Merhaba dostlar, ne yaptınız? Distopya desen distopya değil, normalleşme desen normal değil, Wonder Woman 1984 gibi kafa karıştırıcı şekilde kötü bir yılın sonuna geldik. Her zaman yaptığımız gibi yılın ilk günlerine bizim için geçtiğimiz sene en iyi olan şeyleri sizinle paylaşarak başlıyoruz. Bu liste benim ve Su'nun beğenilerinin birleştirilmiş listesi. Su bu sene daha fazla festivale gittiği için dolayısıyla onun listesi biraz daha farklı oldu ve birleşimi değişik oldu. Dolayısıyla sıralamasız bir şekilde size 10 filmi açıklayacağım. Ama videonun sonunda zaten ikimizin ilk 15 film listesini de bulabileceksiniz. Hadi başlayalım. Disney Plus ve HBO Max gibi platformlara ulaşırken maalesef ülkenizde servisimizi kullanamazsınız uyarısı almaktan sıkıldın mı? Netflix'in Amerikan kataloğunda onlarca ekstra dizi ve filmi mi izlemek istiyorsun? Bu videonun sponsoru SmartDNSProxy ile VPN'lerin yavaşlığıyla uğraşmadan bunları sadece DNS değiştirerek yapabilirsin. Üstelik açıklamadaki linkten %50 indirimle kayıt olma şansın var. 20th Century Woman'dan hatırlayacağınız Mike Mills'in yazıp yönettiği, Joaquin Phoenix ve Woody Norman'ın başrollerini paylaştığı Come On Come On 2021'den ilk tavsiyemiz. Kız kardeşinin çocuğuna bakmak zorunda kalan bir adam ve yeğeninin hikayesini yılın en sakin ve etkileyici diliyle anlatıyor. Hayattaki yeriniz ve kafanızdaki soruların dinlemeyi bilenler için bir çocukta bile olabileceğini gösteren bir film. Özellikle son dönemde resmedilen basit ve düz çocuk karakterlerden sonra ilaç gibi gelecek ama filmin çok ağır bir tempoda işlediğini söylemem lazım. Herkese göre olmayabilir. Sonra hayal kırıklığı yaşamayın. Sırada Ridley Scott'ın bu yıl izlediğimiz iki filmden iyisi olanı The Last Duel var. Yüzyıl savaşlarının ortasında erkeklerin her alanda var olan gücünü, adaletin kırılganlığını ve gerçeğin arkasında durmaya kararlı bir kadının cesaretini anlatan film, katmanlı hikayesinin altında karakterlerin bakış açılarındaki ufak farklılıkların gerçeği ne kadar değiştirebileceğini göstererek kanınıza girmeyi başarıyor. Tabii bu uzun soluklu filmin başarıya ulaşmasında ona eşlik eden Matt Damon, Adam Driver ve Jodie Comer'ın gerçekçi performansları ve harika sinematografisinin de katkısı büyük. Su tarafından listeye eklediğim için mobbinge uğradığım The Father var sırada. Neymiş efendim? Bir önceki senenin en başında çıkmış. 1953'ten de film ekleseymişim o zaman. 2020'de Sundance ödülü alan bir filmin 2021 listesinde ne işi varmış? Ne yapalım, Sundance'te mi izledik kardeşim? Arafta mı kalsın film? Bunamış bir emekli mühendisin zihnine konuk olduğumuz, onun zaman ve mekan kavramından soyutlanmış anılarıyla boğuştuğumuz bir film The Father. Hikayenin önüne geçmeyecek ince dokunuşlara sahip prodüksiyon tasarımı, Anthony Hopkins ve Olivia Colman'ın harika performanslarıyla yılın en büyük sinema deneyimlerinden birine şahit olduk. Bunun yönetmen ve yazar Florian Zeller'ın ilk filmi olduğunu da belirteyim. Sonra hani ilk filmi işte biraz şey gösterin.
Sıradaki tavsiyemiz ise Renate Reinsve'nin başrolünü üstlendiği Norveç'in 2022 Oscar'ları için yabancı dilde en iyi film aday adayı seçilen The Worst Person in the World. Fazlasıyla sömürülen bir tür olan romantik komediye adeta devrim niteliğinde bir tat getiren filmde Julie'nin 4 yılına ortaklık ediyoruz. Thelma'dan hatırlayacağınız Joachim Trier'in Oslo üçlemesini tamamlayan film, Y kuşağının dünyasının güçlü bir portresini çizerken sevgi, kayıp, kendini keşfetme ve özgürlüğe dair de taze bir bakış açısı getiriyor. Haruki Murakami'nin kısa hikayesinden uyarlanan ve tiyatro, edebiyat ve sinemayı başarılı bir kesişim kümesinde buluşturan Drive My Car'da sıra. Japonya'nın 2022 Oscar'ları için yabancı dilde en iyi film aday adayı olan, bu aday adayları özellikle mi belirtiyoruz acaba? Aileye gönderme <laughs> için anlamadım. Aday adayı olan film, yas, pişmanlık ve kabullenme temalarını liminal mekanlarda bir araya gelen karakterleriyle birleştiriyor. Ryusuke Hamaguchi'nin Wheel of Fortune and Fantasy ile birlikte bu yılki iki filminden biri olan Drive My Car, uzun süresine rağmen neredeyse kusursuz işlenişiyle seyircisini yalnızlık ve yakınlık kavramlarını derinlemesine düşünmeye teşvik ediyor. Ayrıca sanatın farklı dallarını birbiriyle harmanlamada ve karakter kurmada gösterdiği başarıyla da örnek gösterecek filmlerden bir tanesi. Bütün filmlerde süresinden şikayet ediyormuşuz gibi bir his size de geçti mi? Erkeklik ve maskülenite temaları üzerine inşa ettiği kovboy hikayesiyle insanlığın ne kadar kompleks bir yapısı olduğunu bize anlatan Jane Campion'ın The Power of the Dog filmi sıradaki önerimiz. Benedict Cumberbatch'in belki de kariyerinin en iyi performansını sergilediği film, ele aldığı keskin karakterlerin savunmasızlıklarını ve yaralarını bize abartısız bir dille anlatıyor, toplumsal rollere ve kurdukları baskılara dair sessiz bir soru işareti sunuyor. Yalnızlık, mücadele, kimlik, doğa-insan çatışması ve aile kavramlarına dokunan film, tüm karakterlerine de eşit bir merhamet duygusuyla yaklaşıyor. Bu sene listemizde iki filmde birden karşımıza çıkan Andrew Garfield'in, bu arada senenin en kötü filmlerinden bir tanesi de Andrew Garfield'e ait. Salı günü canlı yayınımızda konuşacağız. Başrolünü üstlendiği Tick Tick Boom ise bu yılın diğer bir öne çıkan filmiydi. Hamilton'ın yıldızı Lin-Manuel Miranda'nın ilk yönetmenlik denemesi olan filmde 30. doğum gününün eşliğindeki tiyatro bestecisi Jonathan ile New York'ta bir sanatçı olmanın anlamını arıyor. Bu yolculukta sevgi, arkadaşlık, ilham ve yaratıcılığın önündeki baskıları da anlamlandırmaya çalışıyoruz. Şarkıları kolay kolay unutulmayacak olan film, Jonathan Larson'ın otobiyografik müzikalinin çok katmanlı bir uyarlaması. Bu zorlu yılda hayallerini takip etmek konusunda motivasyonu sarsılan herkese ilaç gibi gelecek bir film. Ben de daha fazla acaba benden olmayacak mı hissiyatı yarattı.
Şimdi sırada senenin hem öncesiyle hem sonrasıyla en çok tartışılan filmi var. Spider-Man No Way Home. Kahraman olmanın, örümcek adam olmanın ne demek olduğunu ve nelere mal olabileceğini bazen sendeleyen senaryosuna rağmen çok güzel bir şekilde anlatan film, Tom Holland'ın canlandırdığı örümcek adamımızın içinde biriken hayal kırıklığı ve nefreti o kadar güzel beyaz perdeye aktarıyor ki özellikle çizgi roman uyarlamalarında çok az gördüğümüz bir tatmin yaşamamıza sebep oluyor. Tabi bunları 5 kötü adam, birden fazla süper kahraman ve oldukça karmaşık bir hikayeyi nihayete erdirebilmeyi, üstelik duygusal ve fan servisin dibine vurarak yapıyor. Kişisel olarak da sinemada uzun zamandır kendimi bu kadar çocuk gibi hissettiğim, bu kadar eğlendiğim bir film olmamıştı. Belki de hatalarını bu kadar göz ardı etmemin sebebi de budur. 1969 yılının Kuzey İrlanda ayaklanmalarını bir çocuğun gözünden anlatan Belfast ise bu yıl çok sevdiğimiz diğer bir film. Kenneth Branagh'ın kendi çocukluğundan esinlenerek yazıp yönettiği film, dönemin çirkinliği ve bu çirkinliklerin arasında bir çocuğun tertemiz, sıcacık hayallerini seyirciyi manipüle etmeden temiz bir anlatım ve realizm ile harika bir şekilde harmanlıyor. Çocuk oyuncu Jude Hill'in parladığı film şu ana kadar izlediğim en gerçekçi çocukluk travması sahnesinin yanında sadece Kuzey İrlanda'da o günleri yaşayanlar için değil, bir nedenden ötürü ülkesini, şehrini, mahallesini terk etmiş ve bunun pişmanlığıyla yaşayan herkes için bir ağıt olma özelliği de taşıyor. Tavsiye ediyorum. Sırada senenin başından beri adını söyleyemediğim film var. Dolayısıyla Türkçesini söylemeyi uygun görüyorum. Marutanyalı. <laughs> Yıllarca ABD'nin Guantanamo üstünde hiçbir suçlama yapılmadan tutsak edilen bir adamın kağıt üstünde sıkıcı olan kurtuluş hikayesini anlatan The Mauritanian listemizin son filmi. Mohamedou Ould Slahi'nin kendi hikayesini anlattığı çok satan ve filmin jeneriğinde de göreceğiniz üzere Türkçe'ye de çevrilen Guantanamo Günlükleri kitabından uyarlanan film, kafasındaki adalet kavramını size anlatmak için 2 saat boyunca kimi zaman vurucu, kimi zaman da rahatsız edici bir jenerik mahkeme temalı bir film gibi uğraşsa da bunların iyi harmanıyla sonunda amacını gerçekleştirmeyi başarıyor. Her ne kadar gerçek bir hikayeden uyarlansa da ve aslında gerçeği bütün dünya bilse de Tahar Salami'nin harika performansıyla yine de kafalarda şüphe yaratması da filmin tüm zayıflıklarını gizliyor. Sizin için 2021 yılından öne çıkarmak istediğimiz 10 film bunlardı. Şu an ekranda hem Su'nun hem de benim listemizi görüyorsunuz. Açıklamaya da eğer karakter limiti sığarsa ekleyeceğim. Dolayısıyla izlemediğiniz varsa onlara mutlaka bakın. Dune'u görememiş olabilirsiniz. Onu da salı günü hayal kırıklıklarımız arasında sayacağız. Açıkçası bu kadar seyirciyi bölen bir yılı olmamıştı. Onu da konuşuruz. Dolayısıyla sizin listeniz bizimkinden epey farklı olabilir. Siz de aşağıda yorumlarda Kendi listenizi bizimle paylaşın. Belki aralarından bizim izlemediğimiz de vardır. Bize de bir şans vermiş olursunuz o güzel filmleri izlemek için. Daha fazla izleyiciye ulaşmamız için videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben Berk. Umarım sizin için hayallerinizden bile güzel bir yıl olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.